Evet arkadaşlar. Şimdi part 3'ünü çekiyoruz. Part 2'de de dediğimiz gibi yani 4'e kalırsak yakacağız bunu. Kağıt da var çünkü içinde. Belli zaten. Açtıkça işte döküp yakacağız.
Kolonya falan dökürüz ya.
Açılmıyor oğlum. Şunu keseyim.
Hadi be. Ne zorladı. Oğlum bu part 10 alır ya. Bu kesin part 10 olur.
Arkadaşlar sizin için
Bu arada kafanı çekmiyorum bu arada yüzünü.
şurası aynı ip gibi olmuş.
Oo ya. Seninkine benziyor. <laughs>
Terbiyesiz. Açacak yer kalmadı, o kadar şey yaptık ki.
Arkadaşlar bu arada yarın ve ilk gidonum gelirse bir sürü bisiklete parça sipariş ettim. Takılışını falan çekebilirim. Açılışını ve ilk gidon kargolarımın. Gelmezse çekemem. Gelenleri çekerim.
Yani arkadaşlar öbür günlere de kalabilir. Part 2 yani yaparız belki.
Part 2 olmaz ya.
Part 5'te yaparız.
Evet partlı olur çünkü farklı kargolar belki salı günü ya da çarşamba gelebilir. Cuma günü sipariş ettim.
Evet arkadaşlar. Tamam.
Oğlum biraz daha zorlarsan sıçacağım bu arada.
Elimi mi kesmişim ya?
Dikkatli ol oğlum. Oğlum o ne la hiç? Ah açtık.
Ödev kağıdıyla sarmış gerizekalılarım ya.
Ya oğlum sınıfta değil de bizim işte bir tane çocuktan aldık iki tane zaten.
Sınıftaki oğlum yok.
Ama bizim sınıfta değil la.
Yan sınıftaydım al. Sizin eski sınıftaki çocuklar.
He, onu da al dedik.
Oğlum bebe bir sürü saklıyor.
Açmayı da unutmuşuz ha.
Şimdi video çekelim dedik.
Evet yani bulmuşken yani biz de ne olduğunu bilmiyoruz. Çocuk söylemişti diye hatırlıyoruz ama biz unuttuk.
İçi boş mu demişti. Bir şey demişti.
Boş ya da işte bir şeyler dediğini de hatırlamıyorum.
Bunu ta 2 hafta önce aldık.
Yani bayağı oldu bir. Aa okullar kapanmadı önce. Okullar kapandı şimdi. Ben 6'ya geçtim.
Şimdi 6'ya geçtim. Oğlum. Bu ne diyor? <laughs>
Ne diyor? İçinden bok çıkmaz inşallah arkadaşlar.
Bu ne diyor? <laughs>
<laughs> İnşallah bok çıkmaz.
Abimiz ulti açtı. Ulti açtı. Ağzıyla koparıyor.
Yeter lan. Bu şarkı bir işe yaramıyor. Şuraya koyalım.
Merak ettim lan içinden ne çıkacak.
Bunu açıklamada boş verelim.
Boş çıkarsa söverim.
Kaç dakika olmuş ona göre part 4 yapalım bakalım.
3 3 part.